Selim abi olsa bugün yüzü gülerdi.
Çok hoş centilmen.
beş birlik galibiyet.
Tabii gülerdi.
Cengiz golleri atmış.
Aynen onu anlarsak.
Fenerbahçeliler mutlu.
Şeker gibi ya. Ben ona pamuk dede derler ya, şeker de öyle tatlı bir insan.
Şunu diyecektim. Ha, iyi antrenman yaptınız diyecektim İstanbulspor'la. Hakikaten antrenman maçı gibiydi ya.
Niye abi öyle?
Ama amatör kümeden bir takım gelse bu kadar gol yemez ya.
Ama ona, o takıma da herkes beş atamadı ha. Şu ana kadar baktığımızda İstanbulspor'a.
Ya abi bitmiş takımdı. Sonuncu zaten ya. Son üç dört puan mı beş puan mı ne bir daha silmişler etmişler.
Abi orada şimdi orada öyle ama Cengiz devleşti. Üç goller attı Gökmen abi.
Umarım, umarım harika goller attı tamam. Umarım bundan sonraki maçlarda bundan sonraki maçlarda anladın mı?
Özellikle iki tanesi.
Mükemmel bir performans gösterir, Türk futboluna yararlı olur.
Şimdi geçen hafta Serhat, iki hafta önce bile.
Anladın mı? Şimdi burada bugün de dört tane gol attı. Bir tane işte attırdı attırdı falan neyse.
Şimdi Serhat geçen hafta iki hafta önce bile Cengiz'i bitirdi burada. İşte Cengiz şöyle bu para filan falan hesap kitap yapıldı. Biz de vardık o işin içinde zaten. Hesapları yaptık. Ama <laughs> şimdi diyorum ki bu goller herhalde Serhat sen bu işleri yaptın ya. Cengiz mutlaka seni seyretti ya da seyredenler oldu telegolü. Dedi ki ben dedi bunları Serhat abi dedi <laughs> golleri göndereyim. Bir, iki, yetmiyor. Üç, dört tane gol attı kabul et. İkisi de hakikaten şapka çıkacak.
Abi Asena gibi, Asena gibi kıvırmaya gerek yok.
on on iki tane gol olurdu be.
Heh.
Adam bana e, bilezik gibi yani güzel bir kapak yaptı.
Attı mı? Heh.
Tamam mı?
He yap. Ben böyle demiyorum sana.
Ben hiçbir umudum yoktu.
He.
Evet, İstanbulspor kümede düşse, ligin şu anda uzak ara en formsuz takımı da olsa, e, ki puan da silindi zaten şu anda İstanbulspor beş puanla artık e, ikinci, birinci lige düşen ilk takım olma e, yolunda hızla ilerliyor.
Olsun olsun. E,
Cengiz Ünder'i tebrik ediyorum, kutluyorum.